Herkes gelsin.
Arkamızdan gelsin.
Babamın arkasında.
Anket ayağına çekip köşede
Gidin,
Patron- Bizimkiler hızlıca bir markete gidebilir miyiz diyor.
indirmedik mi?
Hayır, şimdi market falan yok.
Gitmeyin. Gelin.
Markete gitmeyin, gelin.
Kim dedi size?
Maşallah.
Hadi hızlı gel.
Ne cins tipler var ya.
İçerisi şeye benziyor. Üniversite kampüsü.
He. Konferansa gidiyor.
Herkese, evet, herkese bir tane
Oo, aynı ekip mi komple burası?
Bizim çocuklar şu tarafa geçsin.
Oğlum senin saçın oldu.
Şöyle buyurun, afiyet olsun.
O neydi lan?
Artık seni tanımıyorum.
Oğlum,
Nasıl yapıyoruz şimdi beyefendi?
Abi kim katılıyor onun bir ona numara vereyim.
Ben katılıyorum.
altı yüz yetmiş üç abi senin şey numaran.
altı yüz yetmiş üç. Herhangi bir yere oturabiliyor muyuz?
Herhangi bir yere oturabilirsin. Duyacak şekilde otursan daha iyi olur ama.
Tamam. Yeni gel. Çocuklar bizimkilerin başında durun. Evet.
Tamam.
Tamamdır.
Merhabalar.
Buraya geçemem.
Merhaba.
Kusura bakmayın.
Hoş geldin ofiserim.
Merhaba hocam.
Ofiserim gelin gelin oturun.
Yok yok otursun.
Kaçtı lan bizim numara? altı yüz yetmiş üç müydü?
Oo, merhaba ofiserim.
Ofiserim? Kim ofiser ya?
İkramlarımız var baylar. Şöyle buyurun. Çok bağıramıyorum.
Tabii.
Bir dakika.
Onun lakabı officer ya. Officer diyorum ben ona.
Afiyet olsun.
Arkadaşlar bir iki dakika sonra başlayacağız. Başlamadan önce şey diyorum ya, bu katılmayacaklar sadece izleyecek arkadaşları ön sıralardan arkalara alsak karışıklık olmaması adına.
Merhabalar. Kahve ister misiniz? İkram.
İki,
Igor.
İkramlarımız var buyurun. Afiyet olsun.
Sarı kafa gel.
Igor ben seni bekliyorum.
Buraya oturabilir miyim beyefendi?
Evet,
Otur
katılacak kişileri önlere doğru alalım.
Önlere doğru alalım arkadaşları da.
Katılacaklar öne geliyormuş.
Yani biz otur paramız yok bizim. Sağ olun.
Müsait mi beyefendi burası?
Dört kişilik boş yerim var ön taraf.
Burası.
Buyurun buyurun beyefendi.
Şöyle geçelim.
Ben de geleyim.
Şu yerdeki ne?
Deniz sen ayakta bekle.
Bir kişilik boşum daha var.
Tamam.
Şöyle yapak. Böyle oturma.
Hocam geçin siz böyle.
Beyefendi sandalyeye oturursak. Oraya insanlar oturuyor, ayak basmıyor.
John Bey.
Buyurun efendim.
E, bu şerifin veya polislerin ihaleye katılma olayı yanlış değil mi?
Yazıyorum ben.
Yok, katılır izlerler efendim.
Hayır hayır yani e, açık arttırmaya para koyamıyorlar değil mi?
Yok, katılır izlerler.
Ha.
Onu demek istedim.
Anladım anladım tamam.
Açık arttırma devlet tarafından yapıldığı için devlet bir tarafı sağ cebinden sol cebine koymaz efendim.
Evet evet sağ ol. Ama lan öyle şey olur mu hiç, polisin açık arttırmaya girmesi ne arası? Malı meydandadır oturuşumu da yaptım arkadaşlar.
Abi sana attığım şey yanlış bu arada. Ben güncelliyorum mesajda.
Tamam.
Bir şey diyeceğim, şu telefona bakalım ben.
Şu şekilde güncelledim abi.
Bana da.
<laughs>
Çok değişti.
Milyon milyar.
Zaten.
Sen milyon milyar.
yok, Yok öyle oturma lan. Sıkıntı
Evet, ladies and gentlemen, hepiniz öncelikle açık arttırmaya hoş geldiniz. Bugün dört adet mekanik açık arttırması yapacağız. Sesimi duymayan var mı diyeceğim. Zaten sorumu da anlamayacak otomatikman. Onun için sormaya gerek yok. Haritalarımızı açtığımızda dört adet mekanik görüyoruz. İlk önce birinci mekanikten başlayacağız. Birinci mekanik, soldaki mekanik herkeste aynı oluyor. Ee, güvenliği çağırın beyefendi, bayıldı.
Yok bayılmadım, iyiyim.
Peki efendim.
İki.
Sistem basit efendim. Ee, açık arttırma usulünde fiyat arttıran kişi ellerini kaldırırsa arttırmaya katılmış olur. Belli bir e, ücrette başlayacağız. Sonra işler kızışırsa eğer rakamlar yükselecek. Katıldınız beyefendi. Evet, ilk mekanik için efendim elli bin dolardan açılışı yapıyorum. Var mı arttıran?
Oha aman. O ne lan?
Birinci mekanik mi? Kimse yapmıyor mu şu an?
Soldaki evet elli bin dolardan.
altmış bin.
Evet, iki yüz doksan altmış bin verdi. Yok mu arttıran?
yetmiş bin.
iki yüz seksen sekiz yetmiş. seksen veren arkadaş.
Kaldırırım da.
doksan bin yedi yüz on doksan bin verdi.
yüz bin.
yüz yirmi
yüz bin ben dedim ben dedim.
iki yüz doksan yüz yirmi bin dedi.
Herkes konuşmasın bir yandan.
yüz otuz.
iki yüz seksen sekiz yüz otuz dedi. Yok mu arttıran?
yüz elli.
yedi yüz yirmi iki yüz elli dedi.
Relax.
yüz doksan.
yedi yüz on yüz doksan dedi. Yok mu arttıran? iki yüz dedi. iki yüz seksen sekiz numaralı arkadaş.
iki yüz on.
beş yüz on numaralı arkadaş iki yüz on dedi.
iki yüz yirmi.
iki yüz seksen sekiz iki yüz otuz geldi.
Hayırlı olsun.
Evet, beş yüz on numaralı arkadaş değil mi efendim? iki yüz otuz evet. Dedi. Yok mu arttıran? Satıyorum. Satıyorum. Sattım. beş yüz on numara arkadaşa.
Buraya alayım ben arkadaşı. Hayırlı olsun. Kimliğinizle birlikte bayım. Kimliğinizi unuttuysanız işlem yapamayız.
Kaça gitti?
Evet, ikinci mekanik.
Aynen.
Hepimizin sevdiği bir mekanik.
Alayım.
Hemen bakalım haritalarımızdan kontrol edelim.
Benis. İki, ikinci mekanik. iki yüz otuza gitti. Ulan adamlarda para var mı içeride?
Evet, galerinin oradaki Benis mekanik efendim.
Korkuyorum.
İkinci mekanik.
Gruba şey yaz.
Aşağıdaki mekanik.
Evet.
Evet, açılışı yüz bin dolardan başlatıyorum efendim.
Hı hı.
yüz yirmi bin dolar.
beş yüz seksen iki numaralı arkadaş yüz yirmi bin dolar dedi. Arkadan birisi el kaldırdı. beş yüz.
Ee, yüz otuz bin dolar.
Evet, altı yüz otuz numara arkadaş yüz otuz dedi.
iki yüz bin dolar.
iki yüz bin dolar oldu beş yüz seksen iki numaralı arkadaş da. Buyurun.
Dur,
Yok mu arttıran?
iki yüz yirmi.
iki yüz seksen sekiz numara arkadaş iki yüz yirmi dedi.
iki yüz elli bin dolar.
beş yüz seksen iki iki yüz elli bin dolar dedi. Yok mu arttıran? Manzarası çok iyi. Galeriye çok yakın. Satış karı yüksek. iki yüz elli bin dolar beş yüz seksen ikide. Satacağım. Satmak üzereyim. Evet, biri elimi kaldırdı.
Evet kaldırmadım. beş yüz seksen iki numaralı beyefendiye satıyorum. Sattım. beş yüz seksen iki numaralı.
Hayırlı olsun. Kimlikle birlikte alabilirsin.
Biz bunu kesin aldık arkadaşlar.
Geçmiş olsun bu arada.
Kesin aldık.
Efendim.
Biz bunu aldık chat. Aha geldi bizimki şimdi.
Evet, üç numaralı mekanik, yukarıdaki mekanik.
Göreyim.
Ee, açık arttırmaya kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Var ya.
üç numaralı mekanik efendim. yüz bin dolardan açılışı yapıyorum. Var mı arttıran?
yüz on bin.
yedi yüz otuz numara beyefendi yüz on dedi.
Sizin mekanik iki değil mi?
iki yüz kırk beş.
yüz yirmi bin.
yüz yirmi bin dedi.
yüz otuz bin.
iki yüz seksen sekiz, yüz otuz, yüz kırk dedi, kendi kendine yükseltti.
yüz seksen.
iki yüz yirmi bin.
Evet, altı yüz yetmiş üç, iki yüz otuz,
iki yüz elli,
iki yüz kırk,
üç yüz bin.
üç yüz bin veren arkadaş üç yüz elli bin oldu.
üç yüz elli bin.
altı yüz yetmiş numaralı beyefendi de.
Oğlum kaldıramam, kaldıramam.
Ananı satayım olan
ee, parası olmayıp da parası varmış gibi yapanlar güvenliğe teslim edeceğim efendim.
Tabii.
Kan alır gibi alırlar parayı. Devam edelim. Evet, altı yüz yetmiş üç numaralı beyefendi üç yüz elli bin verdi. Yok mu arttıran? üç yüz elli bine vereceğim üstteki mekaniği, yani ortadaki mekaniği. Evet, yok mu arttıran? Satıyorum. Sattım.
Hayırlı olsun.
Numaralı beyefendiye.
Bir kimlikle birlikte alabilir miyim sizi?
Evet, son mekanik.
Ulan iyi kaptık anasını satayım ha. Vallahi gidiyor sandım ha.
Markete olan yakınlığıyla ve içerisinde benzin barındırmasıyla Bir mekaniktir.
Bir kimlik alayım.
Efendim bunun açılışını elli bin dollars'tan yapıyorum. Evet, elli bin dolar. Evet, altmış bin, yetmiş bin.
Mekanik üç değil mi sizin?
yüz bin.
Evet evet L S kastım.
Ne kadar dedik en son?
üç yüz elli bin.
Hayırlı olsun. Mekan devrederken alacağız parayı.
Sağ olun, sağ olun.
Okey, tamam.
Allah arkadaşlar bir an var ya alamayacağız sandım.
Efendim, bu mekanik için.
İyi, yüz elli bin de aldık. yüz elli bin de cebimizde kaldı.
iki yüz seksen sekiz numaralı beyefendiden geldi. iki yüz otuz bin geldi.
El kaldıramıyorum da.
Oğlum yavaş oturun lan.
Durun, oturamıyorum ya.
ne, Kim efendim? Siz mi efendim?
Ben en
yedi yüz yirmi iki. Evet, kaç dediniz?
Kaçtı en son şey?
Alamayız. Alamayız. Sus sus.
iki yüz otuz dendi.
iki yüz kırk.
iki yüz kırk verildi.
iki yüz kırk bir.
iki yüz kırk bir verildi.
iki yüz kırk iki.
iki yüz kırk iki verildi.
iki yüz kırk üç.
iki yüz kırk üç verildi.
iki yüz kırk beş.
iki yüz kırk beş verildi. Devam. Evet, yedi yüz yirmi iki numaralı beyefendi iki yüz kırk beş verdi.
İyi arkadaşlar, üç yüz elli bin bir de yüz elli bin de kaldı.
iki yüz kırk altı dellala olmuyor. Buraya
bir milyon.
Evet, iki yüz kırk beş ile yedi yüz yirmi iki numaralı beyefendi de kalacak gibi. Yok
Ben var ya, birisi üç yüz on mu ne dedi? üç yüz bin dedim, eyvah bunu dedim alamayacağız arkadaşlar.
Satıyorum.
üç yüz elli de abi hadi.
Demek ki para varmış millette.
yedi yüz yirmi iki numaralı beyefendi sat.
Amca.
Evet, bir el kalktı oradan.
Yok yok yanlış.
Yanlış her abi yanlış.
yedi yüz yirmi iki dolar beyefendiye sattım efendim. Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun. Kimliğiniz yanınızda.
Geçmiş olsun. Tabii yanında.
Kaçtan satıldı?
Hayır böyle.
Hallediyorlar efendim.
yüz elli iki bin dolar.
üç yüz diyen boş alır.
Evet.
Vallahi adamda üç yüz bin yok da var dediyse
Başka da satacak bir şey yok.
Kimlik göreyim.
o zaman tabii bir önceki teklife gider.
Katılım için herkese teşekkürler.
Hani öyleyse. Bilmiyorum.
bir milyon.
Başka bir şey kalmadı mı?
Helal olsun.
Dört tane mekanik de efendim. Dördünü de verdik. Yarın da efendim silahçı olacak.
Kolay gelsin, kolay gelsin.
Buyurun efendim.
Bu mekanikler aylık mı yoksa şu an tamamen Ha, tamam.
Aylık efendim. Aylık efendim.
Bir ay sonunda yani
Hayırlı olsun Gilberto Bey.
Bir saniye. Bir
Hayırlı olsun Vito Bey, biraz kolay oldu ya.
Galiba.
Yarın da evet, silahçılar için.
Evet, tahmin ettiğimiz gibi.
Sadece siviller özel.
Tamam.
Hayırlı olsun abi hayırlı olsun.
Devrederken alacağız, tamamdır.
John Bey.
Şovu siviller alabiliyor sadece.
Buyurun efendim.
Size bir şey soracaktım da.
Siviller alabiliyor sadece.
Buyurun.
Şimdi şöyle bir şey olabilir mi? Şimdi bir adam üç yüz bin söyledi. Ee, acaba o adamda o üç yüz bin gerçekten var mı? Şimdi ben direkt üç yüz elliye çıktım çünkü. Bunun tespitini...
Ama işte çıkmasaydınız mesela üç yüz binde alamasaydı sizde kalacaktı.
Blöf var, blöf var, evet.
Ama benden önce başka birisi de iki yüz seksen demişti galiba.
John Bey, ben de katılabiliyor mu?
Hayır.
Siz kimsiniz beyefendi?
Aynı şekilde bazı arkadaşlar bence parası
Evet, yani.
Hani sanki bana da öyle geldi gibi ama bilemiyorum.
olmadığı halde yükseltiyor gibime geldi. Konuşmalar da dönüyor zaten.
Bence de öyle.
O blöfü yem ne bileyim.
Yani
Yok, hayır.
Blöf, blöf diye bir şey var.
Blöf değil de.
Yani.
Blöf değil de arka taraftan çok fazla hani böyle bizde de oldu aynısı.
Bir şey
İ- İhaleye girip olmayan parayla var gibi gösterildi de.
Ben bundan bahsediyorum.
Ya kazansaydı cezası verilirdi de şu an kazanmadığı için.
Gilberto Bey, ben bir şey söyleyecek.
Ama o da bir yandan iyi oldu ya. Açık arttırmanın şevkini arttırdı.
Dördüncü-
Aynen ben
Aynen öyle abi.
Blöftür yani, vardır yani.
Ya bizim için sorun yok. Bizde para çok da. Adam yani sanki biraz farklı bir
Ya.
Aynı şekilde.
tona girmeye çalıştı gibi. Ben öyle bir sorayım dedim yani.
Gilberto Bey.
Yok efendim, sıkıntı ben de göremiyorum.
Efendim.
Peki. Peki.
Son satışta iki yüz kırk bin küsüre satılanı üç yüz elli bin denildi. Sonra da fiyat aşağı tekrar çekildi.
Evet.
Yok, iki yüz kırk iki bin dolar denmedi mi?
O üç yüz elli
Yok, üç yüz elli denildi.
üç yüz elli diyen benim. Ben aldım zaten.
Yok, Vito Bey önceden aldı.
Yok, sizden sonra, sizden sonra.
Ha.
Vallahi efendim ben duymadım. Duysam yükseltirdim.
Benden sonra bir daha bir şey denmedi.
Bir şey sor-
Yok, yok, yine demiyor Vito Bey.
Elde kaldı.
Söylemiştir belki arkadaş. Sessiz söylemiştir sadece sen
Aynen.
Yani son satılanı mı söylüyorsunuz efendim?
duymuşsun.
Yok.
Evet, son satılan.
Ondan sonra iki yüz kırk bine tekrar düştü.
Tamam, son satılan dedim ki yanıma gelsinler dedim zaten. Katılacak arkadaşlar dedim. Doğru mu? Bunu herkes duydu.
Aynen.
Zaten yanımdakiler konuştu. Ee, dışarı taraftakiler şey yaptı. Şunu mu desek bunu mu desek falan moduna girdiler o kadar efendim. Sattım gitti. Dört tane hayırlı uğurlu olsun sahiplerine.
Peki yarın mı alıyoruz bunları?
E, Bugün teslim edeceğiz efendim.
Ha bugün teslim. O zaman
Tabii,
telefonla-
mekana geçsek alabilir miyiz şimdi teslim?
Tabii mekana geçiyoruz. hemen
Mekanlara geçelim.
Ee, peki yarın silahlar mı olacak acaba?
teslim alalım. Yarın silahçılar efendim sadece
Hayırlı olsun arkadaşlar.
Çıkıyoruz.
sivil vatandaşlar
Tamamdır.
Adamlara hayırlı olsun.
Tamamdır, sağ olun, sağ olun. Gel gel mor çantalı gel.
Oğlum bir ara üç yüz on duydum sanki diye duydum ya.
Gider cepten fazla para
Kanka biz üç yüz bin dedik de yok ya.
Bağırmayın.
Başımızın gözümüzün sadakası olsun.
Evet.
İyi günler beyefendiler.
Oğlum birisi üç yüz on dedi mi orada tam hatırlayamıyorum ama öyle deyince direkt üç yüz elliyi basayım dedim ya.
Vito Bey.
Ya otuz kırkın hesabını
Ya, Hesabına gerek yok da.
Efendim Gilberto Bey.
E, şurada bir kenarda bir konuşalım bir saniye.
Tabii tabii buyurun.
Buyurun.
Çok boş ihaleyi arttırdıklarını düşünüyorum. Ne düşünüyorsunuz?
Ya olabilir. Çünkü Yani ben açıkçası kimse de üç yüz bin civarı öyle bir direkt basabilecekleri meblağ olduğunu düşünmüyordum onların.
evet. <laughs> Biz direkt hani şey dedik hani iki yüz elli, üç yüz, dört yüz öyle elli elli gidiyordum ben farkındaysanız. Hani.
Evet evet. Şimdi ben baktım benimkinde millet coşuyor.
Evet.
Dedim ulan neyse vereceğim anasını satayım alayım. Sonra millet sustu zaten.
Bu arada hangisi tarafı seçiyorsunuz? Üst taraf mı, sol taraf mı? Var mı aklınıza bir yer? Bizim rakibimiz <laughs> anlamadım ben.
Ee, siz hangisini istiyorsanız ben diğerine girerim. Sıkıntı yok.
Tamamdır o zaman. Biz bunu başka bir toplantıda paslaşalım size.
Aynen. Bir bakalım o diye. Ben adamları kestiremedim kim olduklarını çünkü.
Ben de bu arada tanımıyorum da. Siz tanıyor musunuz bu arada bunları?
yok, Yok ben ilk kez gördüm. Hatta şaşırdım. Çünkü iki yüz iki yüz elli bin lira havada uçuyor. Dedim ki ulan demek ki millet de para yapıyor bunlar falan.
Evet var demek ki. Aynen.
Evet, evet. Ya da salladılar bilemedim.
Bizim ekip.
O da olabilir.
Bizim ekip.
Olabilir.
Neyse denk geliriz ya.
Hayırlı olsun. Hayırlı olsun.
Aynen. İstediğiniz yerde umarım mutlu olursunuz. Ben de istediğim yeri aldım.
Evet evet hayırlı uğurlu olsun, sağ olun.
Teşekkürler. Teşekkürler.
İyi günler, iyi günler.
Oraya biz geçiyoruz, bekliyoruz onu.
Şuradaki para var ya kimse
Hadi binin arabalara.
Hoş geldin canım. Hoş geldin bana bilgi de var.
Oh ayak seslerine bak.
Allah aga ben dedim ki Herhalde dedim aga bu mekan.
tanışacaktım da.
Oğlum benim araba nerede lan? Bizim arabalar orada mıymış?
Solda.
Ben dedim herhalde mekan gidiyor.
Vallahi. Bir çıtır gözle gövdesi yapalım.
Ya İbo kim oğlum ya? İbo kim kardeşim?
İbo ya İbo.